Herkese merhaba. Paraf'ın desteğiyle gerçekleştirdiğimiz ve Türkiye'nin en güzel adreslerini birlikte keşfedeceğimiz Paraflı Rotaların yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu kez Antalya'nın Manavgat ilçesinde bulunan Selge Antik Kenti'ndeyiz ve buranın güzelliklerini birlikte keşfedeceğiz. Paraflı Rotalar başlıyor. Selge Antik Kenti Manavgat ilçe merkezine seksen kilometrelik bir mesafede bulunuyor. Günümüzden yaklaşık iki bin beş yüz yıl önce Toros Dağları'nın güney yamaçlarına deniz seviyesinden yaklaşık bin elli metrelik bir yükseklikte inşa edilmiş olan bu muhteşem antik kenti Paraf'la birlikte keşfe çıkıyoruz. Selge Antik Kenti oldukça yüksek bir noktada konumlandırıldığından biz de buranın güzelliklerini keşfetmeye zirveden başladık ve karşımıza ilk olarak çok uzun yıllar önce yapılmış bu güzel kilise çıktı. Her ne kadar tamamı itibariyle günümüze kadar ulaşmayı başaramamış olsa da Selge Antik Kenti'ne geldiğiniz zaman görmeniz gereken en önemli adreslerden biri olarak bu güzel kiliseyi listenize ekleyebilirsiniz. Selge Antik Kenti'nin güzelliklerini keşfetmeye devam ederken burada yerel halkın Kral Suyu ismini verdikleri çok güzel bir su kaynağına da geldik. Bu suyun özelliği kışın ılık, yazın ise oldukça serin olmasıymış. Şimdi biz de bu serin sulardan içtikten sonra Selge Antik Kenti'ndeki keşfimize devam ediyoruz. Burası Selge Antik Kenti'nin pazar yerlerinden biri olarak da bilinen Küçük Agora. Her ne kadar küçük diye isimlendirilmiş olsa da büyük ve ihtişamlı kapısıyla birlikte burada görebileceğiniz önemli adreslerden biri olarak sizlerin ziyaretini bekliyor. Küçük Agora'nın büyük kapısından giriş yaptığınızda sizleri pazar meydanı karşılıyor. Burada attığınız her adımda yıkılmış sütunlar, üzerinde işlemeler ve yazıtlar bulunan kayalar görebiliyorsunuz. Dolayısıyla Selge Antik Kenti için attığınız her adımla tarihle karşı karşıya kaldığınız güzel bir adres olduğunu söylemek mümkün. Şu anda Selge Antik Kenti'nde günümüze kadar ayakta kalmayı başarabilmiş yapılardan birinin önündeyiz. Burası zamanında bir han olarak kullanılmış ve antik kentin pazar yerine de oldukça yakın bir noktada konumlandırılmış. Anladığımız kadarıyla da günümüzde bu bölgede yaşayan hayvanlara ev sahipliği yapıyor.
Elbette ki Selge Antik Kenti günümüzden yüzlerce yıl öncesinde bugün görebildiklerimizden çok çok daha fazlasına sahipmiş. Hatta bu bölgede biri Zeus'a, diğeri Artemis'e adanmış iki ayrı tapınak da bulunuyormuş. Bunların dışında stadyum, hamam ve sütunlu cadde gibi yapılar da mevcutmuş burada ama maalesef bunlar günümüze kadar ulaşmayı başaramamış. Fakat yine de burada gördüğümüz manzaralar bizi oldukça etkiledi. Şimdi buradan ayrılmadan önce Selge Antik Kenti'nin en önemli yapılarından birini de sizlere gösterip sonrasında farklı bir yere doğru yeniden yolculuğa çıkacağız. Selge Antik Kenti'ndeki son ziyaret noktamız olan Antik Tiyatro'dayız. Burayı sona saklamamızın en önemli nedeni burada görebileceğiniz en büyük ve ihtişamlı yapının yine bu güzel antik tiyatro olması. Fakat bu nedenle de buraya gelen insanların büyük bir kısmı yalnızca bu tiyatroyu gördükten sonra buradan ayrılmayı tercih ediyorlar. Fakat sizlere de gösterdiğimiz üzere Selge Antik Kenti'nde görülecek daha birçok adres de bulunuyor. O yüzden sizler de burayı ziyarete geldiğinizde bu antik tiyatro dışındaki önemli adresleri de görmeden dönmemelisiniz. Bu arada Selge Antik Kenti'ne çok yakın bir mesafede bulunan ve oluşumuyla oldukça dikkat çeken çok önemli bir adres de var. Birazdan sizleri de oraya götürüp oranın güzelliklerini de birlikte keşfedeceğiz. Şu anda Selge Antik Kenti'ne yaklaşık bir kilometrelik mesafede bulunan Adam Kayalıklarındayız. Buranın bu şekilde isimlendirilmiş olmasında hiç şüphesiz etrafta görünen ve insana benzeyen bu kayalıklar oldukça etkili olmuş. Hadi gelin şimdi Paraf'la birlikte bu güzel coğrafyayı da keşfe çıkalım. Bu bölgede bol miktarda bulunan kil, kum taşı ve kalker kayaçlarının milyonlarca yıllık bir sürecin sonunda ortaya çıkardığı bu muhteşem görüntüler buraya geldiğiniz zaman gerçekten sizleri de çok etkileyecek.
Bu arada Adam Kayalıkları'nın bir diğer ismi de Şeytan Kayalıkları olarak biliniyor. Neden böyle bir isim verildiğini bilmiyoruz ama buraya geldiğiniz zaman bu muhteşem görüntülerden etkileneceğiniz kesin. Evet, bu muhteşem güzellikteki Adam Kayalıkları'nı keşfettikten sonra şimdi sizleri çok güzel üç insanla tanıştırmak istiyorum. Enes, babası Hasan Bey ve abisi Abdullah. Bizim için bugünün en önemli kahramanlarından biri hiç şüphesiz Enes. Çünkü biz Adam Kayalıkları'nı keşfetmeye geldiğimizde ilk etapta nereye gideceğimizi bilemedik. Sağ olsun Enes bize rehberlik yaptı. Gerçi doğruyu söylemek gerekirse biz Enes'in hızına yetişmekte oldukça zorlandık. Ama yine de onun sayesinde çok güzel görüntüler çekmeyi başardık. Enes, teşekkür ediyoruz bu güzel yolculuk için.
Bir şey değil abi.
Buradan ayrılmadan önce onlara da birer tane paraf kartı hediye ettik ki buraların güzelliklerini keşfetmeye devam etsinler. Özellikle Enes, sen keşfetmeyi çok seviyormuşsun. Bu parafları birlikte keşfettik. Başka parafları da artık sen kendin keşfedersin. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamamdır. Hasan abi, sana da çok çok teşekkür ediyoruz. Maşallah diyelim. Çok güzel evlatlar yetiştirmişsin. Sağ ol. Çok memnun olduk tanıştığımıza.
Rica ederim. Hayırlı yolculuklar, güle güle.
Çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Evet, Paraf'la birlikte bu kez de önce Selge Antik Kenti'nin, sonrasında da Adam Kayalıkları'nın güzelliklerini keşfettikten sonra artık yavaş yavaş buradan da ayrılma zamanı geldi. Fakat yeniden yola çıkmadan önce sizleri Toros Dağları'nın ardında batmaya hazırlanan güneşin eşsiz manzarasıyla da baş başa bırakmak istiyoruz. Bir sonraki Paraflı Rotalar'da görüşmek dileğiyle.